Selamlar. Bu videoda TikTok izlenme satın alma ve aynı zamanda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini nasıl yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Sosyalturk.com şifrenizi istemez ve güvenliğiniz önceliklidir. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlayabileceğiniz bir kullanıcı adı girin. E-posta, erişilebilir ve aktif bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra üye ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Buradan sitemizdeki tüm hizmetleri detaylı olarak keşfedebilirsiniz. Bir kategori seçin, binlerce seçenek arasından size uygun olanı bulun ve siparişinizi hemen tamamlayın. Hesap oluşturup videoya yorum yapan 5 şanslı kişiye 1000 takipçi hediye ediyoruz. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen kaydol ve yorumunu yap. Arkadaşlarınızı davet edip bakiye kazanmaya başlayın. Sol menüden referans sekmesine tıklayın, size özel davet linkini alın ve paylaşın. Arkadaşlarınızın yüklediği her bakiyeden belirtilen oran kadar bakiye kazanın. Referans gelirlerinizi buradan takip edebilirsiniz. İhtiyacınız olan hizmeti seçin. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girmeniz yeterli. Gönderileriniz için izlenme ya da beğeni almak istiyorsanız gönderi linkinizi ekleyin. Ortalama gönderim süresini burada görebilir, detaylara sağdaki açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Menüden bakiye ekle seçeneğine gidiyoruz. Ödeme formunda karşımıza çıkan kredi kartı, banka kartı veya havale seçeneklerinden dilediğimizi seçiyoruz. Tutar kısmına yatırmak istediğimiz miktarı giriyor, telefon numaramızı yazıyor ve işlemi onaylıyoruz. Sorun yaşarsanız sol menüdeki destek sekmesi aracılığıyla sipariş, ödeme veya diğer konular hakkında bize ulaşabilirsiniz. Sorununuzu bildirirken sipariş ID'sini eklemeyi ve gerekiyorsa dosya yüklemeyi unutmayın. 7/24 destek sağlıyoruz.